Arkadaşlarım merhabalar. Bugünkü dersimizde sizinle garip dışında yeniliği sürdürenler e, kısmındaki şairleri işleyeceğiz arkadaşlar. Bunlar birinci garipçilerden sonra arkadaşlar yine yeniliği sürdürmüşler, yeniliği devam etmişlerdir. Bunlardan da arkadaşlar ilki Fazıl Hüsnü Dağlarca'dır arkadaşlar. Neredeyse bir asırlık bir ömrü vardır arkadaşlar. Evet, bir asırlık ömrünü tamamlamaya sadece altı yıl kala vefat etmiştir. doksan dört yıl yaşamıştır. Ama arkadaşlar doksan dört yılını gerçekten çok verimli yaşamış ve arkadaşlar çok ama çok hem yapay destanlar olsun hem şiirler olsun bizim edebiyatımıza katkıda bulunmuştur. Bunu da sakın unutmayın. Arkadaşlar on beş yıl çalıştığı ordudan yüzbaşı iken ayrılmıştır bakın. Ordudan yüzbaşı iken ayrılmış, banka müfettişliği ve yayıncılık yapmıştır. Kitap adlı bir yayın evini işletmiş arkadaşlar. Türkçe adlı bir dergi çıkartmış. Arkadaşlar bakın şu Türkçem benim ses bayrağım diyecek. Türkçe'ye ayrı bir önem verir Fazıl Hüsnü Dağlarca. Bunu sakın unutmayın. Türkçem benim ses bayrağımdır arkadaşlar. Türkçe'ye çok önem verir. Şimdiden söylüyorum. Arkadaşlar Fazıl Hüsnü Dağlarca otuzlarda şiire başlamış. otuz beşte ölçülü, uyaklı, aşık tarzı şiirlerinde bulundu. Bakın çizdiğim hepsi arkadaşlar önemlidir. Karşınıza çıkma ihtimali yüksek. Havaya çizilen dünyayı, bin dokuz yüz kırkta Çocuk ve Allah'ı yayınladı. Aradan arkadaşlar daha Çakır'ın Destanı, Üç Şehitler Destanı, Toprak Ana, Aç Yazı, Anıtkabir, Asu, Batı Acısı, Türk Olmak, Haydi adlı arkadaşlar şiir kitaplarıyla şöhretini perçinleştirmiştir. Unutmayın, altını çizdiğim her eseri önemlidir arkadaşlar. Karşınıza soru olarak gelebilir. Sakın ama sakın unutmayın. Arkadaşlar Cumhuriyet döneminin en güçlü ve en üretken şairidir. elliyi aşkın şiir kitabıyla bir rekora imza atmıştır. Az önce söylediğim doksan dört yıllık ömrü hayatını arkadaşlar birçok eser bırakmıştır geride kalanlara. Ve gerçekten ömrünü dolu dolu geçirmiş bir şair diyebiliriz arkadaşlar. Söyleşileri sürekli yenileyerek ulusaldan evrensele giden geniş bir konu yelpazesine arkadaşlar sahiptir. Felsefi, epik ve toplumsal olmak üzere üç grupta toplanan şiirlerinde arkadaşlar bazen serbest çağrışım yöntemiyle evrenin yapısındaki gizemi sezmeye ve bu gizemli yapı içindeki arkadaşlar insanın yerini göstermeye çalışır. İnsanla evren ilişkilerini tema olarak işler. En çok arkadaşlar yapay destan yazan şairimizdir. Ayrıca çok etkili çocuk şiirleri de yazmıştır. Ölçülü, uyaklı şiirle başlamış. Önce ölçüyü, sonra uyağı bırakmış ve arkadaşlar iç ahenge önem vermiştir. Gördüğünüz gibi şairlik hayatında da bazen arkadaşlar ne yapmış? Tarzını değiştirmiş. Şunu arkadaşlar sakın unutmayın. Bakın. Türkçem benim ses bayrağım der. Türkçe'ye gerçekten çok büyük önem verir.
Bunu sakın unutmayın. Türkçem benim ses bayrağım der Fazıl Hüsnü Dağlarca. Türkçe'ye gerçekten çok büyük önem verir. Dilin kullanımını çok önemser arkadaşlar. Çocuk ve Allah'a kadar hece ölçüsünü kullanmış ve bundan sonra da arkadaşlar serbest ölçüyle de şiir yazmıştır. Gördüğünüz gibi her tarzda da arkadaşlar şiirlerini yazmaya sürdürmüş ve devam etmiş bir sanatçıdır. Evet. Arkadaşlar çok yönlü bir şairdir. Öz şiir anlayışına uygun birçok şiiri varken bu anlayışla zıt kutupta bulunan toplumsal gerçekçi şiirleri de vardır. Yani hatta bu ikisi anlayıştan arkadaşlar tamamen uzak epik Kurtuluş Savaşı ile ilgili şiirler de yazmış. Yani her anlayışta, her tarzda şiirler yazmıştır arkadaşlar Fazıl Hüsnü Dağlarca. Havaya Çizilen Dünya yine önemli eserdir arkadaşlar. Unutmayın. Havaya Çizilen Dünya'da gerçeküstücülüğün serbest çağrışım gücüyle halk şiirinin biçimsel yanlarını belirtmiştir. Delice Böcek arkadaşlar vatan sevgisini ve savunmasını masal ve destan havasında dile getirdiği şiir kitabıdır. bin dokuz yüz altmıştan sonra da dilli, çetrefilleşen şair Batı acısıyla birlikte Batı'nın sömürgecilik anlayışını eleştirdiği için Cezayir Türküsü'nü, Vietnam Savaşımız, Hiroşima, Vietnam Körü, Nötron Bombası, Sanık Ayağa Kalk gibi eserlere imza atmıştır. Eserlerin arkadaşlar önemli eserlerin altını çizeceğim. Lütfen onları iyi bilin. Özellikle bu söylediklerimi. Havaya Çizilen Dünya, Çocuk ve Allah, Çakır'ın Destanı, Üç Şehitler Destanı, Toprak Ana, ee, bakalım bakalım bakalım. Bunları zaten söyledik arkadaşlar. Çanakkale Destanı, on dokuz Mayıs Destanı, Açıl Susam Açıl, değil mi arkadaşlar? Dört Kanatlı Kuş, ee, yine İstiklal Savaşı, İstiklal Savaşı'nda İnönüler. Önemli arkadaşlar eserlerindendir. Özellikle yapay destanlarda ön plana çıkar. Bunu da sakın unutmayın. Bakın Çanakkale Ölüm diye bir şiir var. Sen ölüm, evlerde pissin ama dağlarda iğrençsin. Sen ölüm, birinin adı silinir de adın geçer ancak sen ölüm. Ülkelerde kötüsün ya ülkeler arası daha çirkinsin. Evet. Bir de arkadaşlar Epeski diye şiirini almışlar gördüğünüz gibi. Geçelim biz şimdi Behçet Necatigil arkadaşlar. Behçet Necatigil arkadaşlar Kastamonulu bir müftünün oğludur. Henüz iki yaşındayken annesini kaybetmiş, Kastamonu ve İstanbul'da süren Zeki Ömer Defne'nin talebesi olmuştur. Biliyorsunuz arkadaşlar Zeki Ömer Defne e, iyi bir şair, aynı zamanda edebiyat öğretmenidir. Bu edebiyat öğretmeni arkadaşlar birçok şairin e, yetişmesine sebep olmuştur. Bu sayede arkadaşlar edebi zevkini geliştirmiş. Kendisi de uzun yıllar edebiyat öğretmenliği yapmış. Bak kendisi de arkadaşlar öğretmeninin yolundan gitmiş. Şiirler, radyo oyunları, deneme, makale, e, antoloji yazmış ve arkadaşlar çeviriler yapmış. İlk şiirini Gece ve Yaz Varlık'ta arkadaşlar çıkarmıştır.
Arkadaşlar divan şiirlerinin motiflerinden yararlanmış, halk şiirinden esinlenmiş ve bunlardan aldığı malzemeyi modern şiirle birleştirmiştir. Basit görünümlü, derinlikli, çok katmanlı yazmıştır arkadaşlar. Şunu sakın unutmayın. Dar çevre şairi olarak bilinir. Ev, aile, yakın çevre üçgeninde arkadaşlar evler şairi olarak bilinir. Dar çevre şairi olarak bilinir. Orta tabaka insanının yaşantısını anlatır değil mi? Ortada kalmış. Ne çok fakir ne de çok zengin. Orta tabaka insanının arkadaşlar yaşantısını anlatmıştır. Arkadaşlar başlarda açık, bakalım, evet. Başlarda arkadaşlar açık anlaşılır şiirler yazmış. Sonraları ikinci yeni şiirine yakın şiirler yazmaya başlamıştır. Öz şiiri savunan devrindeki birinci yenici ve ikinci yenici topluluklarına katılmayan şair, eşyalar üzerine, çağ üzerine, aşk, yalnızlık ve ölüm üzerine yazdığı şiirler yazmıştır arkadaşlar. Yalın bir söyleyişle günlük yaşamda yöneldiği Ziya Osman Saba tarzı şiirlerinde yine ne olmuştur arkadaşlar? Ustası olmuştur. Bunu da sakın unutmayın. Şiirlerde arkadaşlar hep bir arayış ve yenilik yapma arzusu göze çarpar. Behçet Necatigil'in bin dokuz yüz kırk kuşağının bütün arayışları ona yansımış ise de garipçilere katılmamış ve estetiği önemsemiştir. Yer yer sembollerden, çağrışım gücü yüksek imgelerden yararlanır. Tevriye ve cinastan arkadaşlar sanatı modern şiir anlayışıyla bütünleştirir. Bakın kilim, evin halleri, darça, kitaplarda ölmek, sevgilerde, gizli sevda, solgun bir gül dokununca gibi arkadaşlar en popüler şiirleri arasındadır. Unutmayın. Bakın şu söylediklerim arkadaşlar özellikle çok çok iyi bilin. Kapalı çevre, darça, çevre, evler, evler şairi deniyor. Eski toprak. Tamam mı arkadaşlar? İki başına yürümek. Bunlar önemlidir. Ee, bakalım burada. Bu araştırma bunları. Yıldızlara bakmak. Üç turunçlar yine burada önemli olabilir arkadaşlar. Behçet Necatigil şiir ödülü arkadaşlar bir de varmış, buna bakalım. Behçet Necatigil şiir ödülü Behçet Necatigil'in anısına ailesi tarafından bin dokuz yüz seksenden beri düzenlenmiş. doksan üçe kadar şairin ölüm yıl dönümü olarak on üç Aralık'ta verilen ödül bin dokuz yüz doksan dört yılından itibaren doğum yıl dönümü olan on altı Nisan'da verilmeye arkadaşlar başlanmıştır. Behçet Necatigil adına şiir ödülü de veriliyormuş ailesi tarafından. Bu da bizim bilgimizde olsun arkadaşlar. Bakın burada bir şey vermiş. Bakalım. Ee, evet.
Bunlar da arkadaşlar tamam. Ee, anladım. bin dokuz yüz seksenden itibaren bu şiir e, ödülünü ver, ver, vermişler ya. Hangi sanatçıların hangi yıllarda hangi şiiriyle ödül aldığını yazmışlar. Kısaca biz bir bakalım. Kısaca bir göz, göz ucuyla okuyalım arkadaşlar. Ben yavaş yavaş gidiyorum. Evet. Biz son alanı bilsek sanki daha bizim yararımız olur. Evet, iki bin on üçte Oya Uysal Uzak Olan Sendin arkadaşlar bu şiir alanı son defa almıştır. Bu yılda da kim aldı? İnanın bilmiyorum. Bilsem emin olun size söylerdim arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Şimdi sırada kim varmış? Cahit Külebi varmış. Pardon. Arkadaşlar Cahit Külebi bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz doksan yedi yıllar arasında yaşamış. bin dokuz yüz kırk sonrası moda olan garip şiirinin dışında kendi sanatını memleketçi şiir yönünü kurmaya kurmuştur arkadaşlar. Bundan dolayı Cahit Külebi'nin memleketçi edebiyatı ve memleketçi şiiri ön plana çıkar. Lirik, temiz, yalın bir söyleyişi vardır arkadaşlar. Arkadaşlar bakın Anadolu'yu anlatıyor. Sivas'ı, Tokat'ı, Anadolu coğrafyasının güzelliğini temiz bir Türkçe ile duyurmaya çalışır. Folklor neydi arkadaşlar? Halk bilimi demekti değil mi? Çok güzel. Folklorik ögelerden yararlanmış ve halk şiirinden arkadaşlar türkülerden de beslenmiştir. Yurt güzelliklerini, yurt gerçeklerini realist, romantik bir tutumla anlatmış arkadaşlar. Memleketçi şiire yeni bir hava kazandırabilmiştir. Onun hikaye ve Tokat'a doğru şiirleri de arkadaşlar meşhurdur bakın. Meşhur olması bakımından hemen ne yapalım? Yuvarlak içerisine alalım. Çünkü biz arkadaşlar bir insanı sorduğu zaman, bir yazarı soracakları zaman onun meşhur eserlerini yazıyorlar. Sakın ama sakın unutmayın. Evet, eserlerine baktığımız zaman arkadaşlar Karacaoğlan'a da bacanak diye seslenilmiş. İlginç. Şiir kitaplarına baktığımız zaman arkadaşlar Adamın Biri, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda önemlidir arkadaşlar. Yeşeren Otlar, e, Türk Mavisi, Güz Türküleri, İçi Sevda Yol, Yolculukları arkadaşlar önemli eserleridir. Bunu unutmayın. Bu da Cahit Külebi'nin önemli eserlerindendir arkadaşlar. Evet, eserlerini almış. Bakın Yeşeren Otlar. Aşk da Yeşeren Otlar'a benzer. Günü saati bilinmez. Bakarım bir gün hepsi solmuş. Dünyada güzelim gider. Gitmez demiş arkadaşlar.
Evet, yine eserlerini almış. Tokat'a doğru yine önemli eserinin. Çamlıbel'den Tokat'a doğru tozlu yolların aktığı ırmak. Ben seni çoktan unuttum, sen de unuttun mu dön geri bak demiş. Hikaye isimli şiirine koymuş arkadaş. Bir Sivas yollarında. Sivas yollarında geceleri katar katar karlar gider. Tekerleri meşeden ağız dil vermeyen köylüler odun mu tuz mu hasta mı götürürler. Ağır ağır karlar gider Sivas yollarında geceleri demiş arkadaşlar Cahit Külebi. Şimdi geldik arkadaşlar Erdem Beyazıt'a. Erdem Beyazıt arkadaşlar bin dokuz yüz otuz dokuz iki bin sekiz yıllar arasında yaşamıştır. İslami duyarlılıklar, ülke dertleri, kentleşmesiyle ortaya çıkan duyarsızlaşma, yabancılaşma ve özümü oluşturur arkadaşlar. İslamcı, e, kentleşmeyle ortaya çıkan duyarlılaşma, insanların birbirlerine yabancılaşması şiirlerinde arkadaşlar işlediği konulardanmış demektir. Baktığımız zaman arkadaşlar şiirlerinde kavgacı ve isyancı bir üslup, destansı bir yaklaşım göze çarpar arkadaşlar. Ee, Erdem Beyazıt'ın. Saf, temiz, direkt, yer yer gür sesli bir şiirdir. Gelenekler arkadaşlar Yunus Emre'den Necip Fazıl'a bağlı, yerli ama modern bir çizgisi vardır. Mavera dergisinde çıkarılan yedi Güzel Adam'dan da biridir. Bakın Erdem Beyazıt arkadaşlar e, yedi Güzel Adam'dan birisiymiş. Sebebey Risaleler adlı arkadaşlar şiirler önemli. Lütfen bunları iyi bilin. Sebebey Risaleler adlı onun şiir kitaplarından önemli. Bir arkadaşlar İpek Yolundan Afganistan adlı gezi yazısı varmış. Bunu da sakın unutmayın. Geçtik arkadaşlar Asaf Halet Çelebi'ye. Asaf Halet Çelebi arkadaşlar bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz elli sekiz yıllar arasında yazılmış. Mistik metafizik şiirin en özgün örneklerini vermiştir. Letrizm, harfçilik, hurufilik akımıyla yazdığı şiirlerinde arkadaşlar anlamsızlığa varan soyutlama göze çarpar. Letrizm arkadaşlar bakın harfçilik, hurufilik demekmiş. Bilinçaltına dayalı ve masalımsı soyut esrarlı bir dünya yaratmış arkadaşlar bize. Divan Edebiyatı arkadaşlar Budizm'den, Fars edebiyatından, Doğu uygarlıklarından aldığı ilhamla egzotik bir masal evreni yaratır arkadaşlar Asaf Halet Çelebi. İkinci yeni akımını hazırlayanlardan biridir. bin dokuz yüz kırk altmış döneminde arkadaşlar moda olan Orhan Veli'nin şiirinde ikinci yeni şiirlerinde katılmamıştır. Yani biraz e, geri planda durmuş. Mistik duyuşun arkadaşlar çok kültürlülüğü sezgisel şiirin zirvelerindendir. Şiirin şairin esrarlı iç aleminden, içindeki mağaradan çıkarılabilecek bir hazine olduğuna inanır. Fantastik bir anlatımla Doğu kültürünü İran, Hint, Türk Batı'nın arkadaşlar modern şiir anlayışıyla birleştirir. Özellikle arkadaşlar Hint kültürünü çok iyi yansıtır ve şiirlerinde buna yer verir. Hatta isimlerinde arkadaşlar e, mesela Om Mani Padme Hum, Helam Elif gibi arkadaşlar Hintçe isimlerle de şiirler yazmıştır. Kim? E, tabii ki Asaf Halet Çelebi.
Arkadaşlar garip, zengin, karışık izlenimleri vardır. Saf şiire ulaşmaya çalışır. Şiire ekleme ya da ondan çıkarma yapılamaz der. Şuur altı yani bilinçaltı arkadaşlar bilinçaltı, bilinçaltılarına e, önem verir. E, şuurun müdahale etmesiyle de şiirin ortaya çıktığını savunur. Onun şiiri arkadaşlar kültür şiiridir. Bir ses ve hava kattığı sürece yabancı sözcüklerde kullanılır. Şiirimizdeki arkadaşlar basma kalıp şairanenin kırılmasında ve onun şiirlerinin etkisi olduğu arkadaşlar yine burada da kabul edilir. Bunu da sakın unutmayın. Baktığımız zaman arkadaşlar şiirlerinde anlamsız söyleyişler, harfler birçok göndermenin işaretleridir. Sadece bu konularda kültürlü olan insanların sezebileceği bilmeceler şeklindedir. He, lam, elif, om, mani, padme, hum, laleler arkadaşlar önemli eserleridir. Asaf Halet Çelebi'nin sordukları zaman bunlardan birini ya da birkaçını mutlaka arkadaşlar size söylerler. Siz de buradan hemen çıkarırsınız. Bunu da sakın unutmayın. Tamam mı? Evet. Evet arkadaşlar H, Bir Bana adlı eserlerini almışlar. Mağara ve Mansur isimli eserlerini almışlar. Şimdi arkadaşlar başka bir sanatçıya geçelim. O da kimdir? O da bizim tabii ki Ceyhun Atuf Kansu'dur arkadaşlar. Ceyhun Atuf Kansu bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz yıllar arasında yaşamışlar arkadaşlar. Tıp eğitimi yaparken ilk şiir kitaplarını bir çocuk bahçesinde Bağ Bozumu Sofrası, bakın şu önemli Bağ Bozumu Sofrası karşısına çıkar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yayımlayan şair bu eserlerin arkadaşlar doğa, çocuk ve yurt sevgisini dile getirmiştir. Ceyhun Atuf Kansu arkadaşlar Atatürkçü çizgisini hep devam ettirmiştir. Halk dilinden ve kültüründen yararlanmış, yapay destanlar yazmış, yani epik şiirler kaleme almış ama en ünlü şiirini arkadaşlar bir köy öğretmenin son sözlerinden ilham alarak yazdığı Dünyanın Bütün Çiçekleri değil mi? Dünyanın Bütün Çiçeklerini getirin bana diye başlayan muhteşem bir şiirdir arkadaşlar. Ceyhun Atuf Kansu'nun şiiridir. Yine Bağımsızlık Gülü, Bağımsızlık Gülü adlı şiir arkadaşlar önemlidir. E, Yeditepe şiir armağanı aldığı Sakarya Meydan Savaşı arkadaşlar. Bu da Ceyhun Atuf Kansu'nun. Bu da unutmayın. Bu da önemli eserlerden arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir Behçet Kemal Çağlar Ödülünü kazandıran ayrıca Yanık Hava, Haziran Defteri adlı şiir kitapları da arkadaşlar varmış. Evet. Devam edelim. Ayrıca arkadaşlar masallar, fıkralar, söyleşiler yazmış. Köy Ere Öğretmenine Mektuplar adlı Atatürk ve Kurtuluş Savaşı, Atatürkçü olmak, Malım Kız Oğul gibi yazılar da var arkadaşlar. Bakın önemli olanları zaten siyah puntoyla almış, göstermiş. Bir köy öğretmenin son sözlerini esinlenerek yazdığı Dünyanın Bütün Çiçeklerini Getirin Bana şiir değil mi arkadaşlar? Mu-, muhteşem bir eserdir. Lütfen e, bunu da bu şekilde bilmenizi istiyorum.
Evet. Ceyhun Atıf Kansu bu kadar arkadaşlar. Özellikle Atatürk'ün yanını destansı anlatımını unutmayın. Değil mi? Şu özellikle de yuvarlak içerisine aldığım eserlerin arkadaşlar iyi bilin, aklınızda bulunsun. Geçtik şimdi Bedri Rahmi Eyüboğlu arkadaşlar. Bu adam hem ressamdır hem şairdir değil mi? Evet, her, hem ressamdır hem şairdir. Arkadaşlar iyi bir ressamdır. Denemeci Sabahattin Eyüboğlu'nun abisidir aynı zamanda. Bakın soy isimleri de aynı gördüğünüz gibi. Halk kaynaklarından yararlanan iyi bir şairdir. İstanbul Güzel Sanatlar Enstitüsü'nde arkadaşlar öğretim üyeliği yapmıştır. Şiirlerinde ressamlığından kaynaklanan renk bolluğu vardır değil mi? O ressamlığın arkadaşlar şiirlerinde gerçekten çok güzel kullanmıştır. Köy türkülerinde ve arkadaşlar köy nakışlarında faydalanmak bana ekmekten, sudan faydalanmak kadar doğal geliyor diyerek halk sevgisiyle dolu toplumcu, romantik, kafiyeli, halk diliyle örülü şiirler de yazmıştır. Bu da arkadaşlar iki bin on dört L Y S'de soru olarak karşımıza çıkmış. Bakın şu eserler önemli arkadaşlar. Karadut, Yaradana Mektuplar, Dol Karabakır Dol, Tuz, Türkler Dolusu önemli eserler arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum, Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun eğer sorulursa dikkat edin. Karadut, Yaradana Mektuplar, Dol Karabakır Dol, Tuz, Türküler önemlidir arkadaşlar. Tezek, Deli Fişekine Gezi Yazısı, Monografi Nazmi Ziya, Yaşadım resme başlarken yine ressamlık olması bakımından önemli bir eseri diye öne alabiliriz arkadaşlar. Bakın kara dutum, çatal karam, çingenem, nar tanem, nur tanem, bir tanem, ağaç isem dalımsın, salkım saçak, petek isem balımsın, avulum, günahımsın, vebalimsin. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu ancak bir ressam şair yazabilir herhalde. Başkası bunu yazamaz diye düşünüyorum. Evet, Paramparça şiirinde almış arkadaşlar. Devam edelim. Biz e, Sitem ve Türkler Dolusu şiirlerinde almış. Biz arkadaşlar e, Hilmi Yavuz'dan devam ediyoruz. Arkadaşlar Hilmi Yavuz bin dokuz yüz otuz altıda e, doğmuş, hala yaşıyor. Allah uzun ömürler versin. Behçet Necatigil'in arkadaşlar öğrencisidir. Ali Hikmet ve İlhan Kül, İrfan Külyutmaz takma adlarıyla şiir dışı çalışmalar yapmış. Hukuk eğitimini yarım bırakmış. Londra'da arkadaşlar felsefe okumuştur. T R T'de önce Şiir Vardı adlı şiir programını hazırlamış. Bir gazetede arkadaşlar yazan sanatçı aktif yazarlığa da ayrıyeten devam etmektedir. Ahmet Haşim, Yahya Kemal, Behçet Necatigil, Asaf Halet Çelebi gibi arkadaşlar öz şiircilerin etkisi görülür. Bunları Bakış Kuşu, bakın önemli arkadaşlar, Bakış Kuşu adlı şiir kitabında toplamıştır. Doğuş şiirleri, bu da önemli arkadaşlar ve Bedrettin üzerine şiirler, bu da önemli arkadaşlar.
Bunları yuvarlak içerisine alıyorum çünkü bu adamlar, bu adamı sordukları zaman bu eserlerinden birkaçını ya da hepsini mutlaka söyleyeceklerdir. Onun için arkadaşlar bu adamlara dikkat edin. Lütfen bu adamlara diyorum. Bu eserlere dikkat edin. Eğer e, bu adamlar Hilmi Yavuz'u sorarsa arkadaşlar bu eserini mutlaka bilecektir. Bunun dışında bir de arkadaşlar Hüzün ki en çok yakışandır bize şiiri. Yine Hilmi Yavuz'un önemli eserleri arasındandır. Bunu da sakın unutmayın. Evet arkadaşlar. Zaten burada devam ediyormuş. Ben görmemişim. Bakın burada devam ediyormuş. O zaman biz de devam edelim. Ee, Gizemli Şiirler adlı arkadaşlar şiir kitabından başlayarak tasavvufi gizemlerin etkin olduğu ağırlık verir. İmgeli, metafizik, modern felsefi unsurlara değinir arkadaşlar. Akılcı bir tutumla edebiyat sorunlarını değerlendirme, inceleme yazıları yazar. Bakın Bakış Kuşu, Bedrettin üzerine şiirler, altını çizdim, bunun önemli. Doğu şiirleri, yaz şiirleri, zaman şiirleri. Bakın şu çok önemli arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Hüzün ki en çok yakışandır bize. Yüzün ustası yoktur. Erguvan sözleri, çöl şiirleri, hurufi şiirler arkadaşlar önemli şiirlerindendir. Eğer dediğim gibi arkadaşlar Hilmi Yavuz'u sorarlarsa bunu mutlaka ama mutlaka size birkaçını bu eserlerin e, soracaklardır. Bilginiz olsun. Şimdi geçtik arkadaşlar Cahit Zarifoğlu'na değil mi? Yedi Güzel Adam. Cahit Zarifoğlu deyince yani özellikle son dönemlerde bu aklımıza geliyor. Cahit Zarifoğlu arkadaşlar kırk bin dokuz yüz seksen yedi yıllar arasında yaşamış. Modern şiirle İslami şiiri kendine özgü bir bileşimlerle, orijinal yapılarla ulaştırmış ve gerçeküstücülük akımı göze çarpar. Sürrealizm akımı ön plana çıkarmış arkadaşlar. Anlaşılması zor, aykırı ama metafizik bir öz vardır. Yedi Güzel Adam şiirini yine efsaneleştirmiştir değil mi? Hatta T R T'de arkadaşlar bunun e, dizisi de çekildi. Unutmayın, izlemenizi tavsiye ederim. E, madde ruh çatışmasına arkadaşlar çok yer verir. Mavera dergisinin yükünü çekenlerdendir. Cahit Zarifoğlu biçim olarak genelde serbest ve kendine özgü olan şair yer yer geleneksel biçimleri kullanır. Batı'nın emperyalist ve maddeci dünyasına arkadaşlar bir başkaldırıdır. Sezai Karakoç'un Asaf Halet Çelebi'nin ve ikinci elin etkileri arkadaşlar görülür. İşaret Çocukları, bakın bunları arkadaşlar sakın unutmayın. İşaret Çocukları, Yedi Güzel Adam, Menziller, Korku ve Yakarış önemli eserlerindendir. Ayrıca İns onun gerçeküstücü hikayeleridir ve Yaşamak da arkadaşlar onun günlüğüdür. Ee, Savaş Ritimleri yine arkadaşlar onun önemli romanlarındandır. Bunları sakın unutmayın. Bakın Yedi Güzel Adam'ın arkadaşlar bir görselini buraya koymuşlar gördüğünüz gibi. Geçtik arkadaşlar Sebahattin Kudret Aksakal'a. Arkadaşlar bu sanatçımız İstanbul'da doğan sanatçı, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümünü bitirmiş. Öğretmenlik yapmış, belediye kuruluşlarında çalışmış. Önce hikaye, sonra da arkadaşlar tiyatroya ağırlık vermiştir.
Özellikle arkadaşlar bin dokuz yüz kırklarda şiirle edebiyat dünyasına girmiş ve önceleri bireysel mutlulukları dile getirirken bin dokuz yüz altmıştan sonra şiirde felsefi düşünceye ağırlık vermiş ve kişinin evrendeki yerini göstermeye çalışmış. Yani daha çok felsefe okuduğu için felsefik araştırmalar ve çalışmalar yapmış arkadaşlar. Sabahattin Kudret Aksakal. Öykülerinde arkadaşlar biçime, dil ve anlatıma önem vermiş. Olayı önemsememiş, yaşamdan kesitler vermiş, klasik öyküyle modern öyküyü kaynaştırmış. Öykülerinin konularını kent yaşamından almış, psikolojik ögeyi önde tutan sanatçı daha çok küçük mutlulukları işler ve şiirsel bir anlatımı vardır. Kurgusu sağlamdır, yaşama sevinci dolu arkadaşlar, iş kaçkını, avare tipleri işlerken Sait Faik'e de yaklaşmıştır. Ama Aksal arkadaşlar tipleri genelde mutsuz olarak karşımıza çıkar. Bunu da sakın unutmayın. Bakın arkadaşlar şu gazoz ağacı eserini, hatta az daha yaklaşalım. Evet. Şu arkadaşlar gazoz ağacı eseri çok önemlidir. Sabahattin Kudret Aksakal'ın, bunu iyi bilin. Yaralı hayvanlar arkadaşlar, bir odada üç ayna, tersine dönen şemsiye yine karşınıza çıkabilir. Kahvede şenlik var arkadaşlar. Kral üşümesi, önemli adam, evin üstündeki bulut yine önemli. Şakacı, Sonsuzluk Kitabevi, Bay Hiç. Deneme var arkadaşlar, geçmişe gelecek şiirleri var. Şarkılı kahve, gün ışığı, Duru Gök, elimle bir sabah uyanmak, eşit çizgi, şiirler, zamanlar, bir zaman düştü, buluşma, Batı Kent, bir gün İstanbul arkadaşlar önemli eserleri. Burada da arkadaşlar ee, önemli eserlerinin kısa kısa e, öykülerini, pardon arkadaşlar özetlerini anlatmış. Ben bunları yavaş yavaş geçerken siz de bir göz ucuyla bakın. Evet arkadaşlar. Kısa kısa okuyun. Evet. Zaten yani kısaca bir okumanız, aklınızda kalmanız yeterli arkadaşlar. Mavicilere geçiyoruz arkadaşlar. Mavicilere geçmeyeceğiz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.